Gel. Gel aşkım gel gel gel. Gel aşkım gel gel. Gel aşkım. Gel aşkım gel gel. Hoppala. Çok iyi ya. Emine? Arkadaşlar maalesef ölüyorum zannettim çünkü her tarafı kapalı ve çok karanlık, uzun sürüyor. Korkunç değil ama insan boğuluyor. Nasıldı?
Mükemmel ya. En sevdiğim kaydırak bu.
Nereden biri yanındaki de roket. Roket zaten en büyük kaydırak. Altında bir tane plastik bir şey var. Başladığı zaman o açılıyor. Kayarak iniyorsun. Bir 3 metre falan dimdik aşağı iniyorsun. Islaksın zaten, bir şey olmaz. Ellerini birleştir.
Ayaklarını çapraz yap.
Ayaklarını sakın açma Emine. Ayaklarını sakın açma.
Kafa düştüğü zaman ellerini açma.
Ya bir şey olmaz.
Bak aslan aşağıdan bekliyor. <laughs> Hiçbir şey olmaz.
Hadi bravo. Şöyle yakından çekeyim.
Gitti.
Sadık, en güzel hangisi senin için?
Sadık beyaz.
Roket.
Roket mi?
Harika bir şey var. Hiç binmedi ama roket en iyisi. <laughs>
Emre'nin en sevdiği de bu. <laughs> Yatmak.
Burada 7 kat merdiven çıkıyorsun. 7 kat merdiven çıkma olmasa, yani sürekli gidip gelme imkanım olsa sadece roketle şu arkadaki kamikaze'ye binerim.
Kamikaze.
5 saniye süren süper heyecan.
İşte bizim için geçerli değil. Rokete zor binerim ben.
Kamikaze.
<laughs>